Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sabit ivmeli hareketin ikinci videosunu çekeceğiz. İlk hızı pozitif yönde olan ve hızlanan cisimle başlayacağız arkadaşlar. Ve konuyu bugün burada bitireceğiz. Ee, bir üçüncü videoda çekersek artık onunla sorular olacak. Yani sadece soruların olduğu, böyle hareketle ilgili güzel soruların olduğu bir video çekmeyi düşünüyoruz. Evet, artık konumuza geçmek istersek arkadaşlar, bakın ilk hızı pozitif yönde olan ve hızlanan. Yani E, hareket yönümüz de pozitif, bize uygulanan kuvvet de pozitif yönde. E, bundan önceki videomuzda da söylediğimiz gibi bakın bir kuvvetimiz varsa yine F net eşittir M A mantığı ile, F net eşittir M çarpı A mantığı ile kuvvetimiz varsa arkadaşlar neyimiz vardı? İvmemiz vardı. Kuvvetle bizimle aynı yönde olduğu için ivmemiz ne yapacak? Beni hızlandıracak. Peki arkadaşlar ivmemiz pozitif yönde olduğu için ve ivmemiz ne olacak? Kuvvetimiz sabit olduğu için sabit olacak. O zaman ivme grafiğini çizmek istersek nasıl çizeceğiz arkadaşlar? A ivmemizi dersek sabit, bakın T süre boyunca ivmemiz sabit olmuş olacak. Peki hız zaman grafiğini nasıl çizeceğiz? Ee, burada ilk hızımız sıfır olmadığı için, yani bir ilk hızımızın olduğu için ne yapacağız? Bir değerden başlatıyorum ve ne yapacağız arkadaşlar? Hızlanacağız. Yani e, düzgün bir şekilde, bakın hemen grafiği çizelim. Düzgün bir şekilde bakın burada parabolik bir hızlanma yok. Hep düzgün bir hızlanma var. Ve e, T anında şöyle düzgün hızlanmayı biraz fazla çizdim ama olsun. T anında hızımız artık ne olacak? Şimdi ilk hızımız V ve üstüne A ivmesini kata kata T süre boyunca ne kadar katmış olacağım? A T kadar katmış olacağım. O zaman T anındaki hızım ne olacak? V artı A T olmuş olacak. Buna son hızda diyebiliriz. Bir sakıncası yok. Peki konum zaman grafiği. Arkadaşlar bu bir hızlanan grafik olduğu için hatırlıyorsanız orada ilk hızı sıfırdan hızlanan bir grafik çizmiştik. Nasıl? Parabolikti. Burada da aynı şekilde parabolik çizeceğim. <clears throat> Aynı şekilde burada ivme zaman grafiğinde altındaki alan hız değişimini, hız zaman grafiğinin altındaki alan, e, hatta şöyle yazayım, alan hız değişimini, işte hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeyi verecek. Veya konum zaman grafiğinde eğim bize neyi verecek? Eğim bize hızı verecek. İşte hız zaman grafiğinde eğim bize neyi verecek? İvmeyi verecek. Zaten bunu ilk videomuzda söylemiştik. Yine de hatırlatmış oldum. Peki burada kullanabileceğimiz formüller ne? Ben genelde formülleri pek hani kullanmayı tercih etmiyorum ama yine de kullanmak isteyen arkadaşlarım için hani e, yardımcı olmaya çalışacağım.
Burada ne yapacağız? Bakın formüllerimizden bir tanesi son hızımız eşittir ilk hızımıza o artış miktarını, yani ivmeli hareketi yapıyoruz. Aradaki artış miktarını ne yapacağım? Ekleyeceğim. Yani aslında buradaki neyi ekliyorum? Alanı ekliyorum. E buranın alanı arkadaşlar A çarpı T değil mi? İşte o zaman A çarpı T'yi ne yapıyorum? Buraya ekliyorum. E peki yer değiştirmemiz için arkadaşlar yer değiştirmeye X dersek X dediğimiz formül ne olacak? O da arkadaşlar bakın hız zaman grafiğinde şu alan. Bakın buranın alanı. Yani e, yamuğun alanı hatırlarsanız yamuk bir dik yamuk. Dik yamukta ne yapıyordunuz? Alt taban, üst taban bölü iki çarpı yükseklik. E buradan bakın şunu e, sadeleştirirsem, yani daha da güzel yazmak istersem nasıl yazacağım biliyor musunuz? V T artı bir bölü iki A T kare olarak söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar e, zamandan bağımsız bir hız denklemimiz var. Aslında enerjiden geliyor formülde. O da son hızımızın karesi eşittir ilk hızımızın karesi artı iki a x olarak söylemiş olacağız. Bakın üç tane kullanabileceğimiz formül var. Evet, geçelim hemen bir tane soruya. Hemen ilk sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki ilk hızımız on, son hızımız otuz ve arada kırk metre yer değiştirmişim. Sabit ivmeyle hareket eden şekildeki araç K L noktalarından şekildeki hızlarla geçtiğine göre ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Ben hemen bununla ilgili bir grafik çizmek istiyorum. Bak yine bir grafik. Grafik her zaman bize yardımcı olur arkadaşlar. Grafik şöyle bir hız zaman grafiği çizmek istersek. Hız zaman. Birimleri de bakın yine yazıyorum ki aklınıza kazınsın diye. Birim gerçekten bizim için önemli. Peki ilk hızımız kaç? on. Son hızımız kaç? otuz. Ne yapacağız? Düzgün bir şekilde hızla artışımızı göstereceğiz. Ama kaç saniyede olduğunu bilmiyorum. Peki ben şunu biliyorum arkadaşlar. K L arasında kırk metre yer değiştirmişim. Bu ne anlama geliyor? Demek ki hız zaman grafiğinin altındaki alan bana kırk metreyi verecek. Yani neresi arkadaşlar? Şu kısım. Bakın burası kırk metre verecek. E burası bir dik yamuk yine. Hemen şöyle yaparsam on artı otuz bölü iki çarpı t eşittir kırk metre dersem, bakın burayı topladığımda kırk yapıyor. Doğru mu? E bu kırk ile bu kırkı götürürsem sadece ne kalıyor? T eşittir iki saniye kalmış oluyor. Bakın süreyi buldum. E geriye ne istiyor benden? İvme. İvme benim için neydi arkadaşlar hatırlıyorsanız? Eğimdi, değil mi? Eğimdi. E bir eğim almak istersen bakın şurada hemen şöyle tanjant alfa mantığı değil mi? Eğim deyince aklımıza tanjant alfa gelecekti. Hemen şurada tanjant alfa yazmak istersem tanjant alfa. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. Yani karşımız yirmi, komşumuz iki. Değil mi? Artık iki oldu orası. yirmi bölü ikiden on metre bölü saniye kare olarak söyleyeceğim.
Peki formül olsaydı hangi formülü kullanmam daha mantıklı? Hatırlıyorsanız üçüncü formül. Hemen şöyle tekrardan istiyorsanız önünüze çekeyim ve göstereyim. Bakın buradaki üçüncü formülü kullanmamız hani en azından ivmeyi istiyor. İşte yer değiştirmemizi vermiş, hızlarımızı vermiş. Bu formülü kullanmak bizim için daha mantıklı. Hemen arkadaşlar o formülü kullanmak istersek bakın tekrardan yazıyorum sizin için. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı iki a x. E son hızımız otuz. otuzun karesi eşittir. Şöyle parantez içerisine alayım. onun karesi artı iki çarpı a çarpı x'imiz ne kadar? kırk metre diyeceğiz. E burası dokuz yüz eşittir yüz artı seksen a. Karşıya attım. sekiz yüz eşittir seksen a'dan a buradan kaç geldi? on metre bölü saniye kare olarak söyledim. Bakın ikisi de aynı sonuca çıkmış oldu. Yani grafik şimdi şöyle görebilirsiniz. Ya formül hocam hemen yazdık çıktı. Şimdi bu biraz daha kolay bir soru arkadaşlar. Başlangıç sorusu. Ama daha ileriki sorularda, biraz daha zor sorularda hemen grafik çizip işlem yapmak, yani formüllerle böyle bir iki tane formülü iç içe yazmak gerçekten hani insanı bunaltıcı hale gelebiliyor. O yüzden grafik her zaman bizim için en güzeli olmuş olacak. Evet, bunu da geçtikten sonra geldik nereye? İlk hızı negatif yönde olan ve hızlanan. Bakın negatif yöndeyiz ve hızlanıyoruz. Yani az önce pozitif yöndeydik. Şimdi negatif yöndeyiz ve hızlanıyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Hem eksi yönde hızımız var hem de kuvvetimiz de eksi yönde. E o zaman yine F net eşittir M A mantığını uygularsam, bakın F net eşittir M A mantığını uygularsam yine bir net kuvvetim var sonuçta. Ama kuvvetim eksi yönde olduğu için ivmem de eksi yönde olmuş olacak. O zaman ben ivme zaman grafiğini çizmek istersem nerede çizeceğim bu sefer? Yukarı tarafta değil aşağı tarafta. Yani eksi A'da sabit. Bakın yine ivmemiz sabit. E peki hız zaman grafiği nasıl çizeceğim? Hız zaman grafiğini nerede çizeceğim? Yine aşağıda çizeceğim çünkü eksideyim artık. Yani eksi tarafa doğru hareket ediyorum. Yönüm eksi. O yüzden arkadaşlar bakın eksi V'den ne yapıyorum? Düzgün bir şekilde hızlandıracağım. Yani hızım nereye gelecek? Eksi V eksi A T. Veya direkt eksi parantezinde V artı A T de diyebilirsiniz. Fark etmez, aynı anlamı ifade ediyor. Yani bakın az önce çizdiğimin tam tersi. Bu sefer de ne yaptım? Aşağıda çizmiş oldum. Peki konum zaman grafiğini nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Bakın bu sefer de aşağı tarafa doğru değil mi? Yani alt tarafta çizeceğiz. Yani illaki alt tarafta çizmek zorunda değiliz ama yönümüz aşağıya doğru bakmak zorunda arkadaşlar. Yani bu sefer de bakın az öncekinin simetrisini, yani zaman çizelgesine göre simetrisini çizdim.
Ha, bunu illaki burada çizmek zorunda değilsiniz. Buradan bakın. Şöyle hani onu ekstradan göstereyim size. Artı taraftan sıfıra doğru geliyorsanız da aynı mantık var. Yani sonuçta yönünüz eksi olmuş oluyor. Ha, biz burada genelde anlatırken konum hani sıfır olarak kabul ediyoruz. Hani daha rahat görün diye. Yoksa hiçbir başka bir anlamı yok. Formüllere gelecek olursak arkadaşlar formüller tamamen aynı. Yani nedir? İşte e, burada altındaki alanımız neyi veriyordu? Hız değişimini vermiyor muydu? E, buranın alanı nedir? Eksi A T. Yani ben burada e, ne diyeceğim? Son hızım eşittir. Heh, şunu yapabilirsiniz. Eksi V eksi A T diyebilirsiniz. Ama e, şunu da yapabilirsiniz. E, direkt V eşittir A T toplarım. En sonunda sonuna eksi işareti, yani başına eksi işareti koymuş, koymuş olurum. Sonuç yani aynı gelmiş olacak. Yani burada sonuçta eksinin anlamı benim için ne ifade ediyor? Yön if- ifade ediyor. Tamam. Dediğim gibi aynı şekilde yani hiçbir farkı yok. X yer değiştirmemiz, bakın buranın alanı, buranın alanı. Neyi kullanacağım? V T, bu arada şu son hız arkadaşlar, hani karışmasın diye yazalım. V T eksi bir bölü iki şey artı bir bölü iki A T kare. Şurada eksi yazdık ya, hemen orada eksiye gitti kafa. Artı bir bölü iki A T kare. Tamam. Yine dediğim gibi bulduğunuz sonucu, bulduğunuz sonucu hatta karışmasın diye şunları da artı yapayım da bulduğunuz sonucun başına eksi işareti koyarsanız eksi yönde olduğunuzu göstermiş olursunuz. Evet, yine enerjiden bir formülümüz gelecek. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı iki a x. Bakın formüllerimiz tamamen aynı. Sonuçta bu bir yön, eksi yön olduğu için çok önemli değil. En sonunda eksi işareti koyduğunuzda sorun ortadan kalkmış olacak. Evet, burada da bir sıkıntı yoksa hemen geçelim bir tane örneğimize. Peki demiş ki ilk hızı eksi otuz altı metre bölü saniye olan bir aracın ivme zaman grafiğini vermiş bize. Buna göre diyor ki x eşittir sıfır konumda olan aracın demiş konum zaman grafiğini çiz. Peki ben önce şunu yapabilir miyim? Bir hız zaman grafiği çizsem. Yani ben bu araç için, bu araç için bir hız zaman grafiği çizeyim. Hızımız metre bölü saniye, zamanımız saniye. Şimdi hızımız ekside ve ivmemiz de ekside olduğu için arkadaşlar ne yapacağım ben? Yine hızlanacağım. Eksi otuz altıdan şöyle eksi otuz altıdan kaça doğru çıkacağım? Şöyle onu da farklı bir renkle göstereyim istiyorum hani. Şimdi buradaki ivmemiz sabit olduğu için altındaki alan neyi veriyordu? Yer değiş, şey, yer değiştirme diyorum, bak kafa yine gitti. Hız değişimini veriyor. E burası arkadaşlar şu alan on çarpı ikiden ne kadar? yirmi. Ama neyse yirmi? Eksi yirmi. Yani eksi otuz altıdan düzgün bir şekilde hızlanarak ne yapacağız? Kaça çıkacağız? Eksi elli altıya bakın hızımız yine yirmi artmış oldu aslında. Görebiliyoruz değil mi? E, kaç saniyede arkadaşlar? iki saniyede. Bakın hızımız buldum. E, ne yapacağım bundan sonra? Altındaki alan neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Yani konumu, e, konum zaman grafiğini çizebileceğim artık. Peki başlangıç konumu sıfır olduğu için direkt sıfırdan başlatıyorum. Ve ne yapacağım? Yine nasıl çizeceğim arkadaşlar? Parabolik. Nasıl parabolikti? Hızlanan için bakın şu şekilde eğimimiz, yani gittikçe hızımızın arttığı anlamına, eğimin gittikçe arttığı anlamına geliyor. Peki e burası arkadaşlar şu alanı bulursam cevabım tamamlanmış olacak mı? Olacak. E peki buranın alanı ne arkadaşlar? Bakın otuz altı artı elli altı bölü iki çarpı yüksekliğimde ne kadar? Yüksekliğimde iki olarak vermiş. iki dedim. E ikiler birbirini götürdü. otuz altı ile elli altıyı toplarsam ne yapar? doksan iki metre gelir. O zaman ikinci saniyedeki bulunduğumuz konum kaçmış? Eksi doksan iki olarak söylersiniz. Bakın eksi işaretini koymayı unutmayalım. Çünkü hani sonuçta grafik alt, aşağı tarafta olduğu için eksiyle kullanmak zorundayız. Evet, burada da bir sorun yoksa geldik. Evet, geldik pozitif yönde yavaşlayan cisim hareketine arkadaşlar. Şimdi bu sefer bakın hızımız pozitif yönde ama bize uygulanan kuvvet negatif yönde. Yani bizi ne yapacak? Yavaşlatacak, belki de durduracak. Şimdi yine bir F net var. Net kuvvetimiz var. Net kuvvetimiz varsa ivmemiz var arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. E, net kuvvet eksi yönde ise ivme de ne yönde olacak? Eksi yönde olacak. O zaman biz e, ivme zaman grafiğini çizmek istersek nerede çizeceğiz? Tabii ki sıfırın altında, sonuçta negatif yöndeyiz. Ve sabit bir şekilde bakın yine sabit bir şekilde ne yapıyorum? Çiziyorum. Peki hız zaman grafiğimiz bakın bu sefer yavaşlayacağız. Yani pozitif yöndeyiz ama yavaşlayacağız. Hızımızı bakın V'den bu sefer ne yapıyoruz? Sıfıra doğru çekiyoruz. Ama tabii dediğim gibi e, sıfır olmak zorunda değil. Hani sıfırda olabilirsin, sıfırda olmayabilirsin. Hani o sorudan soruya değişir arkadaşlar. Ben şimdilik hani sıfıra çekmiyorum. Ve e, son hızımızı da nasıl olarak söyleyeceğiz? V eksi A T. Neden eksi A T diyorum? Çünkü yavaşlıyorum bakın. Yavaşladığım için ivme beni yavaşlatacak yönde. T zamanda bu da benim son hızım olmuş olacak. Son hızım. Peki konum zaman grafiği arkadaşlar. Bakın konum zaman grafiğimiz e, hızlananda eğimin gittikçe artmasından kaynaklı bu e, parabolimizi e, eğimi artan bir parabolik olarak çizdik. Burada ise Hızımız gittikçe yavaşladığı için konum zamanında eğimin yavaşlaması lazım. O yüzden bakın sıfırdan başlatarak yavaşlatıyorum. Bakın eğimi şöyle düşünün. Yani kalemi şöyle tutarsak bakın eğimin gittikçe sıfıra doğru gittiğini görebilirsiniz. Peki formüllerimizi yazmak istersek arkadaşlar hemen grafiklerden yardım alalım. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz şu alan bana neyi veriyordu? Hız değişimini vermiyor muydu? E buradaki alan ne kadar? A T kadar. Ama nasıl? Eksi A T kadar. E ilk hızım V eksi A T kadar değişim yaşadıysam son hızım ne olacak arkadaşlar? V eksi A T, bakın toplamış oldum. Değişim ekledim. Peki yer değişimimiz burada altındaki alan değil miydi hız zaman grafiğinde? E buranın alanı ne arkadaşlar? V artı V eksi A T. Bakın kenar, yani daha doğrusu alt taban üst taban topluyoruz. Bölü iki diyoruz. Çarpı yüksekliğimiz. Yüksekliğimize ne kadar? T kadar. E bunu da en güzel halde çevirirsek x eşittir V T eksi bir bölü iki A T kare gelmiş olacak. Peki e, enerjiden kaynaklı hız denklemimiz ne gelecek? Son hızın karesi eşittir V kare, yani ilk hızımız eksi iki A X. Bakın bu yoldan bağımsız hız denklemi, bu da zamandan bağımsız hız denklemi. Bakın formüller aslında birbirine çok benziyor. Peki buradaki formüllerin diğer formüllerden farkı ne? Burada arkadaşlar yavaşladığımız için bakın ivmemiz hareketimize ters yönde olduğu için ivmelerin hepsinin önüne eksi koydum. Orada hızlanan olduğu için artı koymuştuk. Burada ise eksi kullanıyoruz. Evet, geldik örneğimize arkadaşlar. Ee, bir hareketin ivme zaman grafiğini vermiş ve diyor ki ilk hızı sıfır iken diyor bir hız zaman grafiği çiz. Şimdi ivme zamanda biz biliyoruz ki arkadaşlar altındaki alan hız değişimini veriyor. Hemen altındaki alana bakalım. Bakın ilk başta pozitif taraftayız. Yani önce sıfırdan pozitif yönde bir hızlanacağız. Ne kadar hızlanacağız? Bakın hemen şurada bir alan yapıyorum. Bakın sekiz çarpı üçten yirmi dört metre bölü saniye hızlanmış olacağım. Peki daha sonra negatif yönde bir ivmemiz var. Yani bu ne demek? E, hızlandım ya, artık yavaşlayacağım demek. Belki de yavaşlayıp hatta ters yönde hızlanmamı bile sağlayabilir. Tabi sorudan soruya göre değişebilir arkadaşlar. Peki buranın alanına bakalım. Buranın alanı ne kadar? Eksi sekiz çarpı üçten eksi yirmi dört metre bölü saniye olarak söyleyeceğiz. Peki hemen bir grafiği çizmek istiyorum artık, hız zaman grafiğini. Şuraya çizeyim. Biraz geniş tuttuk ama şöyle metre bölü saniye olarak gösterelim. Şimdi arkadaşlar önce ne yapacağız? Sıfırdan hızlanacağız dedik. Ne kadar hızlanacağız? Sıfırdan yirmi dörde. Bakın düzgün bir şekilde üç saniyede sıfırdan yirmi dörde hızlandık.
Daha sonra yirmi dört yavaşla diyor. Yani eksi yirmi dört hızla. O zaman ne yapacağız? Sıfıra tekrar geldim. Bakın altıncı saniyede tekrar sıfırda olmuş oldu. Bakın ilk A seçeneğini çizmiş oldum. Peki B seçeneği ne diyor? X eşittir sıfır konumunda olan cismin ilk hızı sıfır ise konum zaman grafiği çiz. Yani bu grafikten faydalan, konum zaman grafiğini çiz. Çizebilirim. Nasıl çiziyordum arkadaşlar? Burada da altındaki alan yer değiştirmeyi vermiyor mu? Bakın burası nedir? yirmi çarpı şey yirmi dört çarpı üç bölü ikiden otuz altı metre değil mi? Hani bir üçgen, dik üçgen, yükseklik çarpı taban bölü iki. Bakın burada üçüncü ve altıncı saniye arasında yavaşlıyorum ama hala pozitif yöndeyim. Bakın yavaşlıyorum ama hala pozitif yöndeyim. E buranın alanı da arkadaşlar yirmi dört çarpı üç bölü iki, yine bakın yükseklik yirmi dört taban üç bölü ikiden burası da otuz altı metre. Bakın onda negatif falan yazmadım. Peki artık bir ne çizebilirim? Konum zaman grafiği çizebilirim. Konum zaman grafiğimiz. Ne yapacağız? Sıfırdan başlayacağız değil mi? Bakın burada sıfır olarak vermişiz. Nasıl bir grafik çizmem gerekiyor ilk başta? Bakın hızlanıyorum. Eğimimin artmasını istiyor. Yani ilk başta artan bir parabolik. Üçüncü saniye neredeyim? Yer değiştirmem otuz altı olduğu için otuz altı metredeyim. Daha sonra yavaşlayacağım ama yine artı pozitif yönde gidiyorum. Ve otuz altının üstünde bu sefer yavaşlayacağım için eğimimin azalmasını istiyorum. Bu sefer de neredeyim? yetmiş iki metredeyim. Çünkü neden? Artık otuz altının üstünde bir otuz altı daha gittim. yetmiş ikideyim ve altıncı saniyeye gelmiş oldum. Bakın konum zaman grafiğinde çizmiş oldum. Evet, geldik son kısma. Negatif yönde yavaşlayan cisim. Bakın negatif yöndeyiz ama kuvvetimiz pozitif yönde. Kuvvetin pozitif olması ivmenin de pozitif olması. Öyle değil mi? Sonuçta F net eşittir M A mantığıyla bakın yine F net eşittir M A mantığı ile e, kuvvetin pozitif taraftaysa ivmede ne olacak? Pozitif tarafta olacak. E, hızımız eksi, ivmemiz pozitif, ne yapacağız? Yavaşlayacağız. Peki bakın ivmemiz pozitif dedik. O zaman grafiğin ivme zaman grafiğini üst tarafta mı çizeceğim? Hemen çizdim. Peki zaman grafiği bakın ne yapacağım? Eksi V'den sıfıra doğru bakın yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum düzgün bir şekilde. T'de işte son hızımda ne olsun? Eksi V artı A T olarak söylüyorum. Bu da son hızım. Tamam. Peki konum zaman grafiğinde ne yapıyorum? Eksi yönde yavaşlayan bir hareket yaptığım için eğimimin gittikçe ne olması lazım? Azalması gerekiyor ve eksi yönde olduğu için bakın aşağı tarafa doğru ne yapıyorum? Yavaşlatıyorum. Eğimimi gittikçe sıfıra doğru çekiyorum.
Evet, grafiklerimi çizdim. Bakın grafikler hemen hemen birbirine benzer grafikler. Ee, ama şuna dikkat edin. Şu e, gerçekten önemli. Yani ivme eksi yöndeyken yavaşlarım. İvme artı yöndeyken hızlanırım tarzında bir tabirimiz yok. Yani ivme arttayken yavaşlayabilirsin, hızlanabilirsin. O sorudan soruya göre değişir. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Formüllerimiz yine aynı aslında. Tamamen aynı. Sadece eksi yönde bir hareket olduğu için başlarına eksi koymanız yeterli. Yani bizim kullanacağımız formül neydi? V son eşittir V eksi A T. İşte e, ne vardı? X eşittir V T eksi bir bölü iki A T kare. Zaten bakın buradaki eksiler yani yavaşladığınız, işte ivmenin size ters yönde olduğunu söylüyor. Ha dediğim gibi en son sonuca eksi koyarsan senin için cevap tamamlanmış olur. İşte e, son hızın karesi eşittir bir enerjiden gelen formülümüz vardı. V kare eksi iki a x dersiniz. Yani şurada sonuca eksiyle çarpman senin için cevabı vermiş olacak. Çünkü sonuçta burada buradaki ek, kullandığım eksiler, yani şu normal şu eksiler olmadan düşünün. Bu eksiler arkadaşlar bize hareketimize ters yönde olduğunu sembolize ediyor. Buradaki eksiler ise yön ifade ediyor. Evet, geldik bu kısmın son sorusuna arkadaşlar. Şimdi diyor ki doğrusal bir yolda ilk hızı sıfır olan cismin diyor ivme zaman grafiğini vermişiz. Hareket ait hız zaman grafiği. Bakın ilk hızımız sıfır. E şimdi bakıyorum hı, ivme zaman grafiğinin altındaki alan neyi veriyordu? Hız değişimini vermiyor muydu? İlk başta bakın ivmemiz eksi de bu ne anlama geliyor? Ben önce eksi yönde hızlanacağım. Daha sonra ivmeyi artı yöne çekmişim. Demek ki e, eksi yönde hızlandım. O hızımı ne yapmaya başlayacağım? Kaybetmeye başlayacağım. Peki altındaki alanı bulalım. E, on iki çarpı yediden burası ne gelir? seksen dört gelir mi? Ama tabii ne koymamız lazım? Başına eksi koymamız gerekiyor. Yani eksi seksen dört metre bölü saniye olarak söyleyeceğiz. Daha sonra ise buranın alanı bakın sekiz çarpı üçten ne olacak? yirmi dört metre bölü saniye gelmiş olacak. Bakın aslında e, birinde negatif birinde pozitif çizdim ama şöyle düşünün. Burası eksi hızlanıyoruz ya. Bakın tamamen sıfıra götüremiyoruz. Çünkü neden? Gücümüz yani yetmiyor. Onu aşamıyoruz. Yani şu seksen dördü aşamıyorum. O zaman ben burada nasıl bir grafik çizmem gerekiyor? Hemen bakın bir hız zaman grafiği şuraya çizelim. Hız zaman grafiği.
Şimdi önce ne yapacağız arkadaşlar? İlk hızımız sıfır olduğu için sıfırdan başlatıyorum. Ve nereye kadar çıkacağım? Eksi seksen dörde bakın. Eksi seksen dörde geldim. Kaçıncı saniyedeyim? yedinci saniyedeyim. Daha sonra üstüne yirmi dört metre bölü saniye pozitif yönde hız kazanacağım. Yani aslında negatif yönde hız kaybetmiş oluyorum. Peki e bunu da düşünürsek nasıl olacak arkadaşlar? Bakın şuraya gelmiş olacağız. Peki seksen dördün üstüne yirmi dört kaybedince kaç oldu artık hızım? Eksi altmış metre bölü saniye olmuş oldu. Kaçıncı saniyedeyiz? onuncu saniyede olmuş olacağız. Peki arkadaşlar, e, hız zaman grafiğini bakın A seçeneğini çizmiş oldum. Peki benden ne istiyor? Benden şunu istiyor. sıfır on saniye aralığındaki yer değiştirmemiz. Yani bana burada hız zaman grafiğinde altındaki alanı bul, cevap çıksın. Altındaki alanı bulduktan sonra cevabı ne olacak? Sonucu ortaya çıkmış olacak. Peki gelin hemen beraber bir altındaki alana bakalım. Şöyle turuncu kalemi alayım. Bakın şurası bir ne? Dik üçgen değil mi? Nedir? seksen dört çarpı yedi bölü iki. Hemen şuraya yazalım. seksen dört çarpı yedi bölü iki. E, ne yapar burası? seksen dördü iki ile sadeleştiririm. kırk iki. kırk iki ile yedi ile çarparsam ne geliyor? E, yedi kere iki on dört. yirmi sekiz, iki yüz doksan dört. Daha sonra bakın şurada bir yamuğumuz var. Ama bakın yine negatif yöndeyiz. Hala negatif yöndeyiz. Yani pozitife çıkmadık. Yani yer değiştirmemiz hep negatif yönde olmuş olacak. E peki burası dik yamuksa, dik yamukta ne yapıyorduk? Alt taban üst taban topluyorduk. Yani seksen dört artı altmış bölü iki çarpı yüksekliğim. Yüksekliğim ne kadar? üç olarak söyleyeceğim. E buradan yaptığımda arkadaşlar burası ne kadar gelecek? Hemen onu da hesaplayalım. Şurası ne yapar? yüz kırk dört, yetmiş iki. Şurası yetmiş iki yapıyor. yetmiş iki ile üçü çarparsak arkadaşlar iki yüz on altı olarak söyleyeceğiz. E şimdi ben burada yer değiştirmemi istiyor arkadaşlar. Bakın iki yüz doksan dört burada yer değiştirdim. iki yüz on altı burada yer değiştirdim. İkisini de toplarsam iki yüz doksan dört, iki yüz on altı topluyorum. sıfır, sıfır, bir, iki, dört, beş yüz on. beş yüz on metre ama ne yönünde? Eksi yönde beş yüz on metre yer değiştirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Derslerinize güzel bir şekilde çalışarak sonuca güzel bir şekilde ulaşın.